iki bin yirmi beş Y K S tercihlerinde büyük değişim. Kontenjanlar azaldı, rekabet arttı, tercihler artık daha kritik. Bu yıl Y K S'ye başvuran aday sayısı iki buçuk milyonu aştı. Ancak üniversite kontenjanlarında yüzde on sekizlik tarihi bir düşüş var. Özellikle devlet üniversitelerinde ciddi daralma yaşanırken vakıf üniversiteleri öne çıktı. Hukuk bölümü dört bin kontenjanla en fazla düşüş yaşayan bölüm oldu. Ankara hukuk hayali kuran birçok aday artık tercihini Gazi Hacı Bayram gibi alternatiflere çevirmek zorunda. Aynı şekilde diş hekimliği, mühendislik, hemşirelik gibi bölümlerde de binlerce kontenjan silindi. Eğitim uzmanı Salim Ünsal, adayların bu yıl hedef küçültmesi gerektiğini vurguluyor. Hayalinizdeki üniversiteye ulaşmak zorlaştı ama bu hayalinizden vazgeçmeniz gerektiği anlamına gelmiyor. Sıralamanızdan biraz yukarıdaki programları yazmak hala bir strateji olabilir. Peki tercih nasıl yapılır? Nelere dikkat edilmeli? Öncelikle puana değil, başarı sıralamasına göre tercih yapmalısınız. Listeyi en çok istediğinizden en az istediğinize doğru oluşturun. yirmi dört tercih hakkınızı akıllıca kullanın. Tüm tercihlerinizi birbirine çok yakın sıralamalardan seçmeyin. Listeniz hem hayallerinizi hem de garantilerinizi içersin. Program kodlarını girerken dikkatli olun. Özellikle vakıf üniversitelerinde burslu burssuz karışıklığı yaşanabiliyor. Yanlış bir kod sizi istemediğiniz bir ücretli bölüme yerleştirebilir. Bu yıl toplam dokuz yüz dokuz bin kontenjan var. otuz dört yaş üstü kadınlara, depremzedelere, gazi ve şehit yakınlarına özel kontenjanlar ayrıldı. Ayrıca yapay zekadan tarım teknolojilerine kadar yirmi yedi yeni bölüm de ilk kez kılavuzda yer alıyor. Tercih sürecinde sadece akademik değil, ekonomik gerçekleri de düşünün. Vakıf üniversitelerinin bazı bölümleri yüzde elli burslu bile olsa yıllık beş yüz bin liraya ulaşabiliyor. Devlet yurtlarında barınma ise beş yüz on yedi ila sekiz yüz elli beş Türk lirası arasında değişiyor. Tercihler bir ila on üç Ağustos arasında ais nokta osym nokta gov nokta tr adresi üzerinden yapılacak. Sistem son günlerde yoğun olabileceği için son dakikaya bırakmayın. Şifrenizi kimseyle paylaşmayın. Tercihinizi mutlaka siz ve aileniz birlikte yapın. Sosyal medyada dolaşan asılsız bilgilere değil, ösym ve resmi kaynaklara güvenin. Unutmayın, tercih bir geleceği seçmektir. Acele etmeyin ama ertelemeyin. Başarılar TrendTürk sizinle.